Hepinize selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte gelişmiş ekonomi sistemlerini gösterip tanıtacağım. İlk önce hemen param komutuna geçiyorum. Şimdi ilk komutumuz için hemen durum yazayım ben. Tabii ki şey göstererek hem paramızı hem bankadaki paramızı. Sunucudan aldım kodu. Direkt yapıştırıp kaydet. Daha sonra da iki adet variable açmam gerekiyor. Param adında birisi variable, değeri sıfır ve B param, banka param yani. Bu da sıfır olacak. Bu şekilde açtığınızda şöyle durum. Evet, sıfır T L param var. Bankada ise sıfır liram var. Şimdi benim param kaza para kazanmam gerekiyor. O yüzden hemen bir çalış komutu ekleyelim botumuza. Şimdi çalış komutunu da açtım. Aynı şekilde yeni komut açıyorum. Çalış diye. Zaten variable'ları ekledim. Hemen şu komutumu da ekleyeyim. Çalışalım bakalım ne kadar verecek. yüz yetmiş beş lira kazandık. Ve bu da bizim paramıza eklendik. Evet, daha fazla çalışamıyoruz. O zaman bir de başka ne ekleyelim, hemen bir bakalım. Şimdi soyarak, yani hırsızlık yapalım diyorum biraz da, o yüzden soy komutu ekleyelim bu botumuza güzel bir şekilde. Aha, evet, güzel bir soy komutumuz. Hemen şuna çaktırmadan ben hile <laughs> vereyim. Hızlı bir. Evet, hemen şunu bir soyalım biz. Oo. Güzel güzel, elli bin. Köşeye döndük. Şimdi üstümüzde çok fazla para var. Bu da bizim için sıkıntı. O yüzden bizim hemen bir bankamıza eklememiz lazım. Onu da hemen ekleyelim. Evet, para yatır komutuyla çek komutu. Şöyle hemen para yatırı olur. Seç. Bunu ben uyarı yapmıştım. D L B D unstable olmalı. Sunucuda zaten nasıl değiştirilecek var. Bir de para çek olsun. Ki bizi de soymasınlar. Şimdi bankamıza bir yatıralım hepsine.
Bakayım. Evet. yüz yetmiş beşte kalsın, ne olur ne olmaz diye. Güzel. Başka ne ekleyebiliriz ki ekonomimize? Hemen bir bakalım. Evet, balık işine girelim dedim. O yüzden balık komutlarını aldım. Güzel bir de ekleyelim. Öncelik komutumuz balık sat. Şimdi bu ilk şeyimiz. Daha sonra bir tane daha açalım balık sat diye. Zaten komutlar alt alta olacak. Aynı şekilde açın benimki gibi. Envanterimde hiç balık yok. Yani evet. Aa, evet, variable'lara eklemeyi unuttum. Variable'lara bakayım ben hemen. Sanırsam balık. Böyle bir tane balık adında variable açın. Bunun değerini de sıfır olarak girin. Şimdi tekrar deneyeyim ben. N V. Güzel, hoş durması için de balık tut yapalım. Evet. Şu sistem bayağı iyi duruyor. Şık durması için böyle tasarladım. Evet. Bir tane balık tuttuk. Random geliyor bu ki. Tekrar tutabilir miyiz? <laughs> Böyle de bir bekleme şeyi var. <clears throat> Balık sat diyelim. Bunun fiyatını ayarlayabilirsiniz. Ben bir lira olarak ayarladım bunu. Para da üstümüze eklendi. Şimdi daha fazla tanıtmak isterdim ama bunlar tabii ki birkaç komut. Hemen şöyle size göstereyim kanal isimlerini. Burada ekonomi kısmı var. Gelişmiş kumar, saldır, görev sistemi, kasa sistemi falan. Gelişmiş, test edilmiş ve çalışan sistemler. Ee, nasıl alacağınızı hemen söyleyeyim. Geldiğinizde şu abone ol, kodlar nerede kısmı size açık. Şu, şu gibi S S atacaksınız. Yani bunun gibi S S alın. Şu like gözüksün. Daha sonra fotoğraf kanalına gelin. Bu siz atın, beni etiketleyin. Ben size abone oldu rolü vereceğim. Daha sonra bu kanal size kapanacak ve rol alma odası açılacak en başta. Buraya geldiğinizde ayrı ayrı açılır. Çünkü eğer abone rolüne direkt bir sürü kanal açılacaktı. Çünkü iki tane ayrı kod var. D B D C S ve B D F D. Yani ondan dolayı da şey yapmadım. Her neyse. Bu kadar tanıttım. Ee, zaten gelişmiş komutları da gösterdim size, bir ön plan hazırlık olsun diye gösterdim. O zaman her <laughs> zaman gibi görüşmek üzere arkadaşlar.